Merhabalar. Bugünkü videomuz hem bugün bu videoda üç oyun ard arda ve hepsi de beş dakika oynayacağız. Evet, çok güzel olacak. Şimdi şuradan açılımdan başlayalım bence. Evet, bu arada şeytan şeyini bitirdim. Birazını da açtım. Oha, çok ses var. Bayağı kıstım sesi. Duymuyorsanız bilmiyorum. Ve bu arada videoyu normalde daha erken atmayı düşünüyordum. Kar topu oynadım. Ya kar oynadım bayağı. Yani öyle bir video gelmez bu kanala ama ben Gizemli seksen yediyi bir gün atarım gene. Bakın cuma günü mü, yarın mı bir gün yayın açacağım. Biraz bekleyin. Ansızın bir bildirim gelecek tabii ki size. O ansızın bildirim beklemediğim bir gün gelir. Bunu hiç unutmayın. Beklediğin bildirim ansızın bir gün gelir. Bunu unutmayın. Daha yolumuz var bakın. Zaten şunu alsam bile anca oyuncu simgesi ve rozeti işe yarayacak. Neden diyorum? Şimdi yalan atmışım gibi olma. Oğlum. Şimdi ailemin yaşamanın yanı şeyi bu. Kamu spotunu vereyim. Benim gibi o aile evinde yaşayan biriyseniz, video çekiyorsanız bence bildirimlerin hepsini kapatın. Neyse, şu Edgar'ın kostümlerini göstereyim. Evet, şöyle. Daha şunları almadım çünkü zaten evet Edgar da açık değil. Alalım bence. Bismillah. Şöyle karakteri bir alalım. Çünkü buna da kasılacağız. Şunu bir yükselt. Bunu maxlayak. Mortis'i de maxla. Ya vallahi öyle. Zaten bu arada bu karakterleri kupa kasmak çok kolay. Ben auto clicker açıyorum. Tabi auto clicker'ı şu an videoda açamam. Videoyu çökertir. Ondan dolayı biliyorsunuz. Şimdi sadece gear alsam yeter. Kalkan aldım. İkisini de kalkan uyguluyorum. Evet, bu arada böyle bir şey, bug var. Bu arada benim en sevdiğim bu. Ama şu da iyi. Bunun da animation'ı bayağı güzel, yani animasyonu.
Oğlum Edgar pinleri var. Ve bu arada bir şey diyeyim mi? Oğlum benim bu kadar fazla oyuncu simgem var. Çok fazla var. Bu kadar rozetim. Ve böyle ünvanım var bu kadar. Aslında daha fazla ünvanım olmalı. Ve bu arada şöyle bir şey var ve ka- bu kanalda yayınlayacağım bir fotoğum da var. Foto da şöyle bir foto tabii ki. Onu göstereceğim. Oğlum ne olmuş? Oğlum oha! Bayağı kişi katılmış. Neyse bir mega kumbaraya kasılak bari. Zaten biraz sonra bu oyundan çıkıyor yeni oyun. Aa, aşamalı sezonun sona ermiş. Bakın böyle sürekli tıklamaya başlarsanız süperi bile kullanmadım ya. O kadar easy'ydi. Bu arada kupa kutusunu tekrar sıfırlayabiliyoruz burada. Nasıl? Sadece bitiriyorsunuz orayı. Bir bakın, ölü kutuyu aldıktan sonra bitiyor orası. Ve böyle bir bölme de var. Yapacağımızı biliyorsunuz. Dur, dur bilmiyorum ama. Bir dakika. Aa, bu yeni gelmiş lan. Evet, bir dakikada yapabileceğimizi yapalım. Şuna gir. Şimdi ses duymamız lazım bunda. Spike'ın sesi olmadığı için atış sesini koymuşlar. Bayağı basitti. Bana daha zorlarını verin ya.
Dash and destroy.
Bak bu hızlı değil. El Primo. Brock. Basit. Ya basit oğlum bunlar. Hayır hayır. hayır. Neyse sıradaki oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz Minecraft. Yani bugün ne yapacağız bilmiyorum şu Minecraft'ta. Neyse. Bu videoda üç oyun bir arada olduğu için yani her türlü yani neyse bu videoyu bu arada birleştirmiyorum, haberiniz olsun. Bir dakika. Bu arada şöyle bir şey var. Bir şeyler açılmadığı için ben direkt şuradan oturum açabiliyorum. Aç. Evet geldi benim hesap. Ama ben bir türlü karakter ayarlayamıyorum. Ya siz nasıl karakter ayarlıyorsunuz oğlum? Siteden falan mı ayarlıyorsunuz?
Aa. Oğlum değişmiş la. Survival bire gireceğim. Ben bu haritaya bu arada hiç girmedim. Bir de mod yükledim bir tane. Galiba hayvanlardan, yani moblardan daha çok. Hayvanlar demeyelim, moblar diyelim. Onları öldürünce eşya geliyormuş. Yani yeni eşyalar böyle. Mesela zombi öldürünce çürük et veya inek öl-, ineği öldürünce deri falan çıkmıyor. Birazcık O P eşyalar çıkıyormuş. Mod işe yarar inşallah. İşe yaramazsa yani. Ama bence işe yarar ya bu Minecraft'ta. Çünkü mesela Craftman'da falan işe yaramıyor bu tarz şeyler. Yani onu söyleyeyim. Ya aslında şu an <laughs> şarkı girebilir yani mesela. Mesela şöyle bir şarkı açsam çok güzel olurdu ama şarkı yok vallahi. Kötü oldu. Yani. Onun dışında bu arada şunu da söylemiş olayım. Bakın. Kar topu oynadım ya şimdi. Oğlum bak. Sizin orada kar yağdı mı? Onu söylemek istiyorum. Lütfen sorumu cevaplayın bak. Hatta buna cevaplamak istemiyorsanız topluluğa bir, e, topluluğa bir soru sorarım. Onu cevaplarsınız. Veya shorts videosu atarım, ona cevaplarsınız. Yorum yapmanıza gerek yok olur. Allah. Bir dakika. İşe yarıyor mu deneyeceğim. Uy, taş balta. Yemek de lazım. İşe yarıyor mu? Yaramıyor. Bir dakika, ne? Niye yaramıyor lan? Oğlum burası kötü ya. Bu biyom. Gidelim kanka şuradan. Şimdi ev yaparız diye ben şu meşaleleri de alayım. Zaten çok bir şey yapamayız. Ama uzun bir Minecraft videosu gelir. Bu arada bu Minecraft haritası oynamayı biraz uzatacağım yani. Ee, birazcık uzun olacak bu Minecraft. Çünkü biraz uzatmak istiyorum. Çünkü daha haritaya girene kadar on dakika oldu bile yani. Evet yani videoyu on beş dakikaya dengeleyemeyeceğim. Üzgünüm. on beş dakikaya kadar yapmayacağım tabii. Bu sefer de telefonu çökertir video. Ya tamam. Ne? Evet, bir bug oldu. Ondan bu videoda Minecraft oynayamayacağız galiba. Neyse. Minecraft'tan çıkıyoruz. Diğer oyuna giriyoruz. Hadi bakayım.
Ee, bir dakika, videoyu kapatamadım. Videoyu durduramıyorum. Yeter, bir videoyu durdurayım artık. Bu arada bilerek durdum. Evet, Red Ball'a karar verdim. Oğlum ya Plants versus. Zombies ya da bunu oynayacaktım ama ben Plants versus. Zombies'i yayın açarak oynarım. Bir de yanına Minecraft'la yaparız. Bir yayında iki oyun. Ne dersiniz? Neyse. Şimdi ben bu oyunu bu arada bitirdim ha. Normalde ben hep bakın şu karanlık fabrikada otuz beşinci bölümde kalıyorum. Göstereyim mi bak? Dünyanın en kötü level'ı ya. Bak. Şimdi normal bir level'a benziyor değil mi? Durun, oyunun sesini kısacağım. Sadece. Ve oyun cidden ya bu oyunun bu haritası çok kötü yani. Bayağı da zorluyor özellikle. Yani insanları zorlayan bir harita yapmışlar. Ha işte burada nanayı yiyorsunuz. Çok kez deneyin yani. Baksanıza. Zar zor yapılıyor yani. Evet, her türlü geberiyorsunuz. Durun, haklarımızı harcamayak. Hatta kendime challenge yaptım şu an. Bir dakika. Hadi bakalım. İki canlı şu üst ve ortadaki tüm level'ları bitirmeye çalışacağım. Hadi bakayım. Şimdi dünyayı kurtardık. Ama bir dakika. Şimdi aya kareler geldi. Ay da kare oldu. Hadi bakalım. Cidden yani buna niye karıştın şimdi? Bir de mağara var. O mağarada şey bu arada. Şimdi bunun da bir kız arkadaşı var ama onlar artık sevgili olmuş. Ne alaka bilmiyorum. <laughs> O çocuk oyunu yapıyorlar. Bir bakmışsın içinde e, sevgili artı on sekiz bir şey var. Ama merak etmeyin, öpüşmeyle ilgili bir şey yok. Onda relax olun. Şimdi ben bunu dedim de inşallah YouTube kurallarına aykırı değildir ya bunu söylemek bile. Oğlum şu an çok kötü ya. Boşluğa düşmemem gerekiyor her türlü. Şu yıldızları bir alalım. Şuraya atladım. Bu arada lazere de değmemem gerekiyor. Çünkü onda da her türlü ölüyorum.
Oğlum ya eklediğin tuzağın anasını ya. Oha. Oğlum bu nasıl şans lan? <laughs> Değdiğim an öldü. Hayır. Oh, hayır. Çok stres oldum ya. Biraz uzatacağım burayı herhalde. Üst tarafa bitirelim bence sadece. Çünkü video yoksa bayağı uzun olacak. Ya uzun video isteyenler bilmiyorum valla. Dediğinize çok yapamayacağım gibi. Valla ölmeden bitirdim. Ölmeden kaldım yemin ediyorum. Ha, ha. Kötü olacak. Bu kötü olacak. Ee, bu ne, bu ne, bu ne? Yapacağınız zorluğun ya. Neyse bari o gelmeden önce şu yıldızları toplayak. Ama onu da mecbur öldüreceğiz. Çünkü ondan da puan geliyor. E hadi bir gel ya. Hayır, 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 hayır. Ya. Neyse dur. Dur bak. Bu bir tuzağı, bu bir tuzağı kuracağım ona. Tabi bomba değil de tuzağımız. <laughs> Sen benden madem kaçıyorsun. Uy. Aa, burası bayağı tehlikeli olacak. Hem zıplamak. Yes. Hayır, bu kötü oldu. Kaçıncı dakika oldu bu arada? Ben bir reklam izleyip geliyorum. Evet, hemen canımı fullleyip geldim. En son biz kaçıncı level'daydık bu arada? kırk sekizde herhalde. Bir dakika, hayır kırk sekiz değilmiş. kırk sekiz zaten bitirdik. kırk dokuz. Evet. Lan bu ne? Full lazer var. Burada galiba şu lazerli gibi geliyor. Ne yapıyor? Aa, bak şurada şey var. Anladım. Anladım. Yes. Tamam. Şimdi şunları toplayabiliriz. Sen de bir gelir misin artık? Heh, şükür ya. Adam iki saattir gelmiyor. Ya adam iki saattir gelmiyor bir türlü ayağıma. Tabii bu karakterin ayağı bile yok. Bildiğin top bu. Karpuza benziyor. Karpuzun bak bu ne biliyor musunuz? Karpuza benziyor. Tam tersi karpuzun soyulmuş hali. Tamamını soymuşlar gibi. <laughs> Cidden ona benziyor. Zaten bir tane karpuz kostümü vardı. Tam hatırlamıyorum. Ama galiba yoktu ya. Aynen yoktu. Yoktu oğlum ya. Saçmalamayın.
Evet. Aa, hadi. Bak. Bundan sonra ben yapacağım. Ha, ya. Oha. Bu kadar da beceriksiz olamam. Dur. Hadi. Hadi. Let's go. Son. Aa. Hayır. Kötü. <laughs> Dur bir dakika. Full şuna bas. Yok, her türlü o noktaya geliyor. Evet, video bu kadardı. Görüşürüz.